Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kredi kartı nasıl alınır, nasıl çıkartılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kredi kartları herhangi bir bankaya başvuru yapılarak alınabilir. Bankalar değerlendirme ile birlikte kişilere olumlu veya olumsuz cevaplarını iletiyor. Olumlu olması halinde kredi kartları basılma sürecine geçiyor. Basılma süreci sonrasında bankadan veya adresine kredi kartını alabiliyorsunuz. Bankaların şubelerine başvuru yapabilirsiniz. Onun dışında bazı bankaların, bazı sanaldan işleyen özellikle bankaların direkt kredi kartını internetten sanal olarak da oluşturabilir veya sanal olarak başvuru yapıp adresinize gelmesini talep edebilirsiniz. Bu şekilde kredi kartınızı kendi gelir düzeyinize uygun olarak alabilir, çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.